Heyecan var mı?
Çekeceğim, sen buradan bana döver bak.
E çok. Abi gözlüğümü al. Kim?
Dur, bu arkadaşlar da misafir, bekle.
Ha pardon pardon.
E görmedin biraz önceki kızlar nasıl? Ayaklar havada kalsın.
Vallahi ben korkmaya başladım.
Yok abi.
Yok, hiçbir şey yok. Sadece şeyi tut.
Evet.
Demire bak, demire hiç dokunma.
Demiri.
Ya demin çok cesaretli.
Turumuzda Tülay
Tamam.
Tamam, şeyi tut,
Hanım
Cesaretlisin tamam.
şeyi tut yeter. Bırak o iki el, elini tutuyorsun ya şu mavi, yeşil sarıya.
Zipline yapacak. Muhtarım var mı heyecan?
O elini çarptı mı demire, demire hiç dokundurma.
Bize bir şey olduğunda aşağıda kurtarıyorlar değil mi?
Kendini tut, orada zaten seni tutuyor.
<laughs> Bize bir şey olunca.
Burada da zaten tutuyor.
Evet, diğer bir adayımız.
Vallahi benim beni çekme şimdi orada komik bir olay olur. Çığlık atarsa.
Bakacağız inşallah.
Vermem lazım.
Muhtarım emin misin?
Ya İlker tam heyecanımı sen çıkar.
Sen bir şey demiyorum.
Yok yok şey yapma ya.
Vallahi benim ay, elim ayağım
Bir şey demiyorum ya, heyecanlanacak bir şey yok. Çok rahat, relax bir şey.
Biniyorsun değil mi? Öyle.
Dur.
Şu an çekiyor mu?
Tele dokunma.
Sürece tele dokunmuyorsunuz. Tutmak isterseniz buradan minderleri de elinizi ayağınızı uzatmayın. Şu sarı minderleri.
Ay ya böyle tutup gidiyorum ben.
Öyle diyeceksin.
Tamam yeter.
He, iki elinle sıkıca tut.
Aşağı in muhtarım, oradan uçmayacaksın.
Aşağı in abla. Bak iki elinle sıkıca tut, ayaklarını havada tut o kadar. Heh, öyle.
Hadi.
Hadi yolun açık olsun.
Ayaklarını havada tut. Otur, ayaklarını havaya kaldır.
Alkış, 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 alkış.
Ayaklarını havaya.
Muhtar gidiyor. <laughs> Vay be.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sadece sen şeyi tut sarıyı tut.
Ya.
Hülya bak bak nasıl gidiyor. Yap.
Ya.
Şey olacaksan yapma.
Muhtar adamsın, şeyin üstünden atlıyor.
Hülya.
Ya yok yok, ben de korkup başlıyordum da hiçbir şey yok.
Rahatsız olacaksan yapma.
Sadece şunu tut yeter, bak şöyle abi.
Karşıya vardı mı? <laughs>
Vallahi vallahi.
Tut kendini bırak. Zaten e, bunlar sağlam şey. Aynen. Ama sen şunları bırakma.
Çığlık atarak git zaten.
Şunu var ya sarıyı.
Ay sağlam mı? İyice bakın. <laughs>
Şimdi iyice bakın diyor. Bakıyorum.
Yarısı gidecek, yarısı gelecek şekilde.
Ben de bilmek istiyorum.
<laughs> Aynen.
Sen çekiyorsun. Tamam ben çek.
Muhtar son durumu.
Ko-
Demiri tutma. Şurayı tut sadece.
Sakın demir tutmuyorsun. Sa- sarı.
İzlemedikçe tele dokunmuyorsunuz. Tutmak isterseniz buradan tutabilirsiniz. Minderlere gidince elinizi ayağınızı mindere uzatmayın.
Nasıl uzatmıyor?
Sadece bunu tut. Elini ayağını uzatma ki onlar seni karşılayacak.
Hiç, bu, sadece bunu tut bırak. Sen hiç bırak. O, o...
Elimi ayağımı uzatmayacağım. Ay vallahi.
Bir şey yok, bir şey yok.
Hülya yapamayacaksan korkma, sıkı tut, ayaklarını
Salınacak.
Hadi heyecanlanma.
uzat.
Hadi.
Bunu tutmanıza da gerek yok.
Tamam.
Ya ellerini salabilirsin de yani.
Bırakın. Bırakın çok bekletmeyin, daha
Tamam.
Tamam hadi
heyecan yapıyorum.
Hadi git.
bırak gitsin bırak.
Tamam.
Hadi gitsin.
Otur, ayaklarını uzat, tamam.
Hadi yolun açık olsun İlya.
Tamam. Bağır bağır, çığlık at, bağır. Hadi yaparsın, tamam, çok iyisin.
<laughs>
Geri gel.
Harikasın. Harikasın. Korkma.
Tamam, orada dur.
Geri gel. Geri. Frene bak.
Ya panik atağı var, o yüzden biraz çekiniyorum.
İlker abi benimkini bak böyle çekti.
Güzelmiş.
Evet.
Sarı çekersin.
Ben yani çekmişim muhtar zaten.
Yemiş.
İşine bak.
Gelenlere bak şimdi ben senin paranı
Ha, geliyor değil mi?
Geliyor.
Muhtarın gelişinden belli.
Hocam oradan çekmiyorum.
Onu tutun ha, yani şey çarptıktan.
Yok, arkadaş tutuyor zaten.
Ha, arkadaş geldi zaten.
İşi bilene bırakalım değil mi?
Geldi mi? Tabii tabii.
Kork.
Hey, muhtarımız geliyor.
Vay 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 vay. Tülay Kaya, Gümüştarla köyü muhtarı, uçan muhtar.
Yavaşladı uçan muhtar.
Güm.
Gördün mü?
Bir hareket yapacağım.
He. Ama freni. Ha geldi.
Yola geliyor.
Nazlıcan geldi.
Çekiyor değil mi Kerem?
Ama Nazlıcan suratlı geliyor.
Sen korkuyor musun? Yok. Yani bu adam bu yem çakmana kadar hiç korkmuyor. Şişmandan korkuyor.
Hey!
Aa, el sallıyor.
Bak gördün mü?
<laughs> Hülya, bence sen bir daha gidersin hadi. <laughs> Of.
Yok, daha gitme.
Daha gitmez.
Oraya indim var ya böyle.
<laughs>
<laughs> Gümbür gümbür.
Yendin mi korkunu?
Tamam hadi geçmiş olsun.
Gidişte çok korktum, gelişte iyi.
Evet, Egemen Turizm Erzincan grubu gidiyoruz.
Elini oradan bırak. Elini oradan çık. Gül elini oradan çık.